Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuz olan Survival Ametist'te maden yapacağız ve bu videoda 20K çekilişimiz var. Yorumlara ünlem 20K yazanlardan ve bana abone olup aboneliklerini gizliden çıkaranlara 20K dağıtacağım. Ya bir kişiyi seçeceğiz, o kadar yani. Aboneliklerinizi gizliden çıkartıp bana abone olun. Yoksa abone olduğunuzu göremem yani. Abone değilseniz de vermem. Yani o kadar. Arkadaşlar bir devam ediyordum madende, sonra bir su sesi geldi, yukarı çıkayım dedim. Deli gibi zümrüt bulduk. Önce şu demirleri alıp sonra zümrütleri alacağım. Hop. Güzel. Şöyle. Hop. Kaç zümrütümüz oldu? 5 zümrütümüz oldu. Bu madenden çıkanları özel bir yere koyalım. Bu videodan çıkanları şöyle. Hop. Bunların özel yeri olsun. Tamam. Şöyle. Bu kadar sanırım. Daha madeni gezelim. Hop. Madenleri. Oh, demirlerimiz de geldi. Güzel. Oh, biraz daha zümrüt. Şu an oyunda zümrütle yapılan bir şey olmadığı için para etmiyor sanırım ama yakında gelir. O yüzden ben zümrütlerimi chest'te tutuyorum. Satmıyorum yani. Ama satacaksanız da tüccardan değil, normal slash sata satın çünkü 201 kinasa satıyor. Diğerleri 190 kinasa falan satılıyor tüccarda. İstiyorsanız tüccardan alıp şey de yapabilirsiniz. Adı neydi? Slash sattan da satabilirsiniz. Ama çok bir kazancı yok. Şöyle. Şöyle bakalım. Gezelim etrafını. Ekstremist olduğumuz için maden çok geliyor. Zümrütler çıkıyor. Buraya zaten gelmiştik. Diğer gelmediğimiz tarafına bakalım. Buraya biz az önce geldik mi? Ya <laughs> unutkan olmuşum ya, dur. Yani öyle. Ünlem 20K yazın. Ünlem 20K yazıp çekilişe katılın. Şöyle dediğim gibi. Hop. Bakalım. Evet, güzel şeyler var. O. Kardeşim su kapanır mısın be? Demir gereğinden fazla para ediyor burada. Anlamsız bir şekilde. Yani tabii piston yaparsanız da fazla ediyor burada. 200 kinas falan ediyor. Elmasla aynı fiyata falan geliyordu birkaç gün önce. Hani benim tavsiyem geçtiğiniz her şeyi alın. Şöyle bakalım, koyalım. 7 zümrüt bulmuşuz şimdiden.
Hop. Şu an pek bir şey yok sanırım yani. Evet. Düz madene devam. Arkadaşlar düz madene devam ederken 4 zümrütümü buldum. Öyle devam ediyoruz. Arkadaşlar zümrüt bulduk. Şöyle. Yani bu bir tane çıktı. Güzel değil. 11. Hop, bu kadar. Bu arada gereksiz maden yapılan yerleri kesiyorum böyle. Ya kesiyorum işte, durduruyorum. Ama lav sesi geldi şu an. Evet. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Bir de benim fark ettiğim bir şey var şu. Yani oyunda şey yani. Mesela madende normaller madenler dörtlü dörtlü çıkıyorsa burada ikili çıkıyor yani. Elmaslar mesela genellikle dörtlü falan olur ya. Burada hep ikili çıkıyor. Altınımızı da bulduk. Şöyle kasılalım. Ne oldu? Amatist bulduk bir de. Nereye gitti? Ha. Şu kılıcı da alalım da elimize. Alttan. Adam mı var ya? Nereden geldiyse o ses. Zümrüt. Güzel slash chest. Güzel. Üf, çok güzel bir maden bulduk. Şu. Evet. Şöyle bir yukarısını gezelim. Kalan bir şey var mı? Tamam, altı gezmeye başlayabiliriz. Lapisler de para ediyor mu bilmiyorum ama alıyorum. Şöyle 9 kömürümüz oldu. Güzel.
Hop, şunu koyalım. Şunu da koyalım. Oh. S tuşunu çıkardım. Ha, bastır. Switch'ten ayrıldı S tuşu. Hop. Hop. Bu arada önerimdir, madenlere setsiz girmeyin yani. Demir set bile olsa üstünüzde set bulunsun. Hop. Çünkü yani lavda yanmayın yani, riske atmayın. En fazla yani en fazla 10k falan eder bir setin demiri. Kendinizi riske atmayın yani, her defasında kullanırsınız. Bir tane demir set yapın. Şöyle madeni gezelim biraz daha. Biz buraya gitmiş miydik? Evet. Dur. Evet, gitmişiz sanırım. Oraya da gitmişiz sanırım. Şurada. Demir gördüm sanki. Evet. Şurada da demir var. O zümrütler. Şurada zümrüt mü var? Yok. Slash chest. Şöyle. Arkadaki madeni unutmayalım da. Şu an lavlı diye buraya gidiyorum. Hop. Şöyle pek bir şey. Şurada şunlar var. Ben böyle biraz daha demir kazmaya devam edeceğim. Güzel bir şey, daha da güzel bir şey çıkarsa başlatırım videoyu. Altın bulduk. Kazalım şöyle, bir tane çıktı. Şöyle bakıyorum etrafa. Arkadaki madeni de unutmamamız lazım. Oo, burası nereye iniyor? Neyse, boş ver şurayı. Yukarıda bir yer mi var? Yok, tamam. Şöyle devam edelim. Biraz daha kazıyoruz. Yani dediğim gibi bana ünlem 20k yazıp Discord adınızı ve oyun adınızı yazın. Bana aboneyseniz ve abone gizliliklerinizi açtıysanız size 20k atacağım yani. Birinize yani, aradan çekiliş gibi.
Şöyle biraz daha gidelim. Arkadaki madeni de unutmayalım ama. Bir şey yokmuş burada. Videoda 9 dakika falan olmuş. Öyle yani. Odunlar var madende. Büyük ihtimalle başkası falan geçmiş. Acaba, ya hatta bir izleyenler görmüştür. Bir tarafta lavın üstüne su koyma sesi geldi. Ben yapmamama rağmen ilk başlara yakın. Başka bir adamla madende karşılaşırsak ne komik olur lan. Böyle bir adamın Zeus kazması için keserim. Hop. Lan demir nerede ha? Şimdi arkadaki madene gitmeye çalışıyorum ama arkadaki madeni bulamıyorum sanırım. Nereden gideceğiz lan o madene? Hop. Şu kapı. Bu kadar su olması normal mi ya? Evet, arkadaki yere gidemiyoruz. Neredeydi acaba? Buradan ben de geçmedim, kesin başkası geçmiş. Dur. Nereden geldik ya biz eski yere? Neyse, eski yere gidemezsek de burada maden yapacağız. Şöyle bakalım bir yukarıya. Yok yani, bulamadık sanırım. Biraz daha düz kazalım bari. Arkadaşlar alt alta kazıyordum şöyle, şuradan bakın geliyordum böyle alta doğru kazıyordum 11. katmana inmek için. Ametist buldum. Aga be, 2 tane geldi, neyse. O da güzel.
Hop. Duraklatıyorum videoyu şimdi. Şöyle altında bulduk. Video 15 dakikaya yaklaşınca madenleri eritip tüccara koyarım. Bu madenden kazandıklarımızı. Öyle. Ve dediğim gibi ünlem 20k yazıp çekilişe katılmayı unutmayın. Şartlar abone olup gizliliklerinizi açmak. Ve Discord'unuzu yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar zümrüt bulduk. Şöyle slash chest'imizi atalım bunu da. 35 demir cevherimiz, 3 altın cevheri daha. Evet, bu madenden böyle kazandık yani. Ay dur, 9. katmandan kazıyorum. 11. Aa, bir zümrüt daha güzel. Elimde servetli kazma olduğu için bu kadar fazla kırıyor gel. Bu kadar fazla geliyor kırdığım madenler. Yani böyle. Artık hafiften claim'ime gidip şey yapacağım. Ya claim'imize gidip şey yapacağım. Isıtmaya başlayacağım arkadaşlar. Hadi ısıtınca gelirim. Oh. Eve ışınlanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi chest'imden gelenleri aldım. İşte kazandıkları, kazdığımız madenleri ve gereksiz kırık taşları şuraya falan attım öyle. Ya bir stek maden için 9 zümrüt, aman 9 kömür yetiyor. O yüzden hiç sıkıntımız olmayacak pişirme konusunda. Zaten kısa bir maden yapmıştık. 23 zümrütümüz, bir de 12 ametistimiz çıktı. Bu kadar yani. Dediğim gibi videoya şimdi ben videoyu durdururum ama yorumlara ünlem 20k yazıp Discord isminizi ve oyundaki isminizi yazarsanız 20k'yı kazanan kişilerden biri olabilirsiniz. Şimdi madenlerin pişmesini bekliyorum. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Mesela servetli kazmayla patatesleri kırdığınız zaman tabii çiftçiye gidiyor bunlar. Kazmanızın canı gitmiyor. Ve daha fazla geliyor kazmayla kırdığınız zaman. Şöyle. Kazmayla, servetli kazmayla kırdığınız zaman daha çok geliyor. Şimdi ben çiftçiye gideyim bir. Hop şöyle pek etrafı göstermeden 9 artı 6. Şöyle. Ürün envanterime çek 248. Evet, mesela gördüğünüz gibi daha fazla geldi. Normalde çok az bir kısmı ekiliyken şöyle ekelim hepsini.
Dediğim gibi satabilirsiniz. Yani yeni başladıysanız servet kazmayla. Oyuna yeni başladıysanız ilk amacınız claim almak değil, servetle kazma olsun. Mesela şimdi bakın çok daha fazla yer gelecek. Ya koyduğum gidiyor ya. Dur. Lag'dan koyduklarım gidiyor. Hop. Allah. Kim bize niye gönderdi TP isteği ya? Adam falan mı var? Dur. Adama soru işareti attım. Acaba claim'in etrafında falan mı? Claim'e girebileceği bir yer yok zaten de. Üst kapısı kapalı. Hop. Şöyle şu madenin de pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar hatta beklerken diğer bu sabah maden yapmıştım. Isıtamadığım madenleri de koyacağım. Hala bekliyoruz pişmelerini ve yorumlara ünlem 20k yazıp bana abone olmanızı ya işte anladınız işte. Ünlem 20k yazın. Discord'unuzı, oyun adınızı yazın. Öyle. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu madenden kazdıklarımız pişti. Bir de sabah yaptığım madenden de kalanlar pişti. Şimdi gidip bunları tüccara ekleyeceğim. Ünlem 20k yazmayı unutmayın. Tüccara ekledikten sonra geleceğim. Şimdi ametist eklediğim birkaçı satılmaya başladı. İşte birkaçı satıldı. Diğerlerini de ekleyeceğim. Evet, şimdi altınları da ekledim. Bir tek elmas kaldı. Bir de bazı bir stek demirimiz satıldı. Güzel 120 bin, aman 100 bin kinasımız oldu. Elmas 360, 359. Ay yanlış yazdım. Hepsi 300. Tamam, bakalım doğru ekledik mi? Evet. Şu an madende kazdığımız her şeyi ekledik sanırım. Slash chest. Evet. Arkadaşlar bakın ünlem 20k yazıp Discord adınızı ve oyundaki CraftRise'daki adınızı yazın ve bana abone olun, gizlilikleri açın. Bay bay.